Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shadowghast yani Kara Kasvet kitabını tanıtacağım sizlere. Kitabın yazarı Thomas Taylor. Genç Timaş'ın ve 336 sayfa. Şöyle sayfalarını göstereyim. Kitabın bu arka kapağında Sebastian Yılan Balığı'nın evi tanıtılmış. Burada da İskelenin sonundaki tiyatro tanıtılmış. Burada yazar tanıtılmış ve burada da Tuhaf Deniz Kasabası'nın haritası verilmiş. Sayfalarını şu şekilde göstereyim. Yazıları bu şekilde. İçinde resim yok. Yani, ama yani bence heyecanlı olunca zaten gidiyor. Tek konu başlıklarında yani şöyle resimler var. Yani sayfayı kaplayan resimler pek yok. Şimdi içinden şöyle bir poster çıkıyor. Kitabın kapağı. Şöyle. Ve içinden bir de bunun arkası var. Pardon arkadaşlar. Hop. Böyle. Yani kapağı, yani kitabın kapağında olduğu gibi burada da aynı şekilde Sebastian Yılan Balığı'nın evi ve İskelenin sonundaki tiyatro tanıtılmış. Ve arkada da Tuhaf Deniz Kasabası'nın haritası verilmiş. Şöyle bir ayraç var. Burada da arkası. Arkadaşlar, bu kitapta Violet ve Herbie'nin maceraları son hızla devam ediyor. Şimdi Shadowghast yani gölgelerin peşine düşen acımasız bir canavar ve her yıl, şöyle anlatayım. Tuhaf Deniz Kasabası'nda her yıl Kasvet Gecesi isimli bir gösteri düzenleniyor. Ve her yıl aslında bunu Doktor Derya Deniz ve Fosil Hanım sergilerken bu yıl gizemli bir kadın geliyor ve bu kadın düzenliyor, yani gösteriyi bu yıl o kadın düzenliyor. Ve bu kadın kendisi Herbie'nin teyzesi olduğunu iddia ediyor. Violet bu kadından pek hoşlanmıyor. Ama teyzesi, yani Herbie teyzesi olduğuna inanıyor ve kadınla samimi oluyor. Ama kadın Herbie'ye yani Violet'ı kötülüyor.
Ama Violet Herbie diyor ki bu kadın seni kandırmaya çalışıyor tarzında şeyler diyor ve olaylar bu şekilde gelişiyor. Acaba bu macerada Herbie ve Violet hem bu gizemli kadına hem de canavara karşı bir ne yapacaklar onlara karşı, onları baş edebilecekler mi? Siz de eğer ki bu macerayı merak ettiyseniz veya yani eğer ki yorumlarda bu kitabı okumak isterseniz, bana sorular sormak isterseniz veya kitabı okuyup bana işte benimle sohbet etmek isterseniz yorumlarınızı açın. Bence kitap çok akıcıydı ve çok güzeldi. Zaten direkt Malamander serisinin bütün kitapları çok güzel geliyor bana, yani şu ana kadar okuduklarım. Festa Grim'e daha başlamadım. Farklı bir kitap okuyorum. Yani kardeşimin koruyucusunu okuyorum. O kitabı da okuyunca tanıtacağım sizlere. Benden bu kadardı. Bir sonraki kitap tanıtımında görüşmek üzere. Hoşçakalın.